Yarın şehre gideceğim. Maaşımı çekmeye. Size çarşı ekmeği de alacağım.
Helva?
Helva da alacağım kızım. Dur kızım dur. Sonra sonra yemekten sonra.
Tamam dede. Dede köfte yapmayı nasıl bildin?
Kızım ben gençliğimde İstanbul'da bir evde çalıştım. Nişantaşı diye bir yer. Bütün zenginler orada otururdu. Aşçıya da yardım ettiğim için köfte yapmayı aşçı bana öğretti.
Her gün köfte mi yerlerdi?
Her gün değil kızım. Bir gün köfte, bir gün pirzola, bir gün de bif diye bir şey işte.
Ben onların yerinde olsam her gün köfte yerdim.